İki parabolün düzlemdeki durumları. Şimdi fx ve gx parabollerinin verilmiş durumları incelenirken denklemler birbirine eşitlenerek aşağıdaki bakın şuradaki denklem bulunur. Hemen onu göstereyim. Bakın şuradaki denklemimiz bulunur. Bu denklemde, bu denklemde eğer deltam sıfırdan büyükse, bakın deltam sıfırdan büyükse denklemin birbirinden farklı iki kökü vardır. Yani iki parabol farklı iki noktada kesişir. Bakın noktalar bu şekilde, yani paraboller bu şekilde olabilir, bu şekilde de olabilir. Parabolleri A ve B noktalarında kesiştiğine göre A B C dik üçgenin alanını bulalım. Paraboller kesişiyorsa bizim burada ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Ortak çözüm yaparken hemen bir yazalım denklemlerimizi. Ne yazacağız buraya? X kare artı dört x eksi beş eşittir eksi iki x kare artı dört x artı yedi. Şimdi ifadelerin hepsini sol tarafa bir toplayalım. Ne olacak şimdi? Eksi iki x kare buraya artı olarak gelecek. Burası üç x kare artı dört x'ler birbirini götürür. Artı yedi de buraya eksi olarak geçerse burası eksi on iki olur. Eşittir sıfır olur. Ben bu ifadeyi üç parantezine alırsam ne gelecek? X kare eksi dört gelecek. O da eşittir sıfır olsa bakın x birim buradan artı iki gelir veya diğeri de veya demeyelim buraya v diyelim ve diğeri de ne gelecek x ikimde? Eksi iki gelecek. Tamam, değerlerimi buldum. Demek ki bir tane köküm eksi iki, diğeri de ne olacak? Artı iki. Bakın şuradaki a'nın kökü eksi iki olurken şuradaki b'ninki de ne olacak? Artı iki olacak. Şimdi devam ediyorum. A nerede tanımlı? Bakın kırmızı parabol. Kolları yukarı doğru olan parabol. Bakın burada tanımlı. Hemen f eksi iki yerine yazıyorum. Kırmızı parabolde. Kolları yukarı olan parabolde. Eksi ikinin karesi dört, eksi sekiz, eksi beş. Burası ne yaptı? Eksi dört, eksi dokuz. Bakın şurası neymiş? Hemen yazıyorum. Eksi dokuzmuş. Hemen diğerinde de f ikiyi yazıyorum. Bakın kollar aşağı olan parabolde. Orada ikinin karesi dört, eksi sekiz buradan geldi. Artı sekiz, artı yedi. Bakın bunlar birbirini götürdü. Cevap buradan ne geldi? yedi geldi. Bunun da ordinatı yedi. Şimdi bakın şu A ile C aynı hizada olduklarına göre ordinatlarının olması aynı olması lazım. Bakın burada B ile C'nin apsisi aynı. O zaman C noktasını yazacak olursam ikiye eksi dokuz olmak zorunda. Peki üçgenin alanını hesaplarsak. Şimdi A B C üçgenine baktığımız zaman bakın şurası A köşesi, burası C köşesi, burası da B köşesi. B ile C arasındaki mesafe on altı birim. Yani eksi dokuz on altı eklersem yediye gelirim. Eksi ikiye dört eklersem de artı ikiye gelirim. Bakın burada da alan neydi? Yükseklik çarpı taban uzunluk on altı çarpı dört bölü iki. Buradan da ne gelecek? otuz iki birim kare gelir. Eğer ki biz parabolün denklemlerini eşitledik. Yeni oluşan denklemin deltası eğer sıfıra eşit ise denklemin çakışık iki kökü vardır. Yani iki parabol bir noktada birbirine nedir? Teğet olurlar. Bakın şekil bir ve şekil ikide teğet durumları gösterilmiş bize grafik olarak. Parabollerin kesiştiği noktanın apsisini bulalım.
Bakın burada yapmamız gereken ortak çözüm yapmamız lazım ve ortak çözüm yapmamız için de parabollerin denklemlerini birbirine ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Peki hemen denklemlerimizi bir eşitleyelim. Burada kim var denklem olarak bir bakalım. X kare artı, hemen yazıyorum. X kare, x kare artı beş x artı üç eşittir iki x kare artı üç x artı dört. Şimdi denklemleri bu tarafa aldığım zaman sol taraftakileri burada ne kalacak? X kare kalacak. beş x eksi olarak geçtiği için burada iki x kalacak. üç de buraya eksi olarak geçtiği için artı bir kalacak. Burası ne oldu? sıfır oldu. Artık ben sağ tarafı yani x eksi birin parantez karesi olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman burası ne olmak zorunda? X eşittir bir olmak zorunda. Demek ki bu ifadeler bakın şuradaki bir noktasında, yani A'nın bir noktasında, apsisin bir olduğu noktada kesişiyorlar. Peki ben burada y'yi bulmak istersem, ki zaten bana kesiştiği noktanın apsisini bulalım demiş. Y'yi bulmak istersem ne yapacağım? X gördüğüm yere bir yazarsam herhangi bir parabolde burası ne olacak? iki y eşittir bir artı beş artı üç. Burası sekiz, dokuz. iki y eşittir dokuz ise y de buradan ne gelecek? dokuz bölü iki olacak. O zaman A'da ne olacak? A eşittir bir virgül dokuz bölü iki olacak. Apsisini bulmuş olduk. Apsisi bir, ordinatta dokuz bölü iki olacak. Şekilde verilen paraboller A noktasında kesiştiğine göre verilen üçgenin alanını bulalım. Şimdi bakın dikkat edin, paraboller tek bir A noktasında birbirine teğet durumdalar. O zaman ben burada ne yapacağım? Denklem çözeceğim. Nasıl? Önce bir parabollerin denklemlerini bir yazayım. Tamam. Bu iki denklemin birbirine göre durumları bu olduğuna göre hemen tek bir durum bulmak için bunu bu tarafa alalım. iki x kare tek bir denkleme çevirelim bunu. Eksi on iki x bu da bu tarafa geldi. Artı on sekiz x eşittir sıfır. iki ile sadeleştirdiğim zaman x kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. O zaman ben buna baktım aslında bu x eksi üçün parantez karesi ise bunlar aslında x üç noktasında kesişiyor. Yani aslında şu A noktasının apsisi üç. Ordinatını bilmiyorum. A diyelim. Yani şurası üç santim. Tabanı buldum. Yüksekliği bulmam gerekir. Bakın şurada kollar aşağı doğru olan parabolün üzerinde A noktası. O zaman bu denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Yani ben fonksiyonda x gördüğüm yere üç yazarsam üçün karesi artı beş çarpı üç eksi dört. Dikkat edin bunlara. Burası ne oldu? Bakın eksi dokuz eksi değil artı on beş eksi dört. on üç burası da ne geldi? Bakın iki. Yani şurası A dediğimiz yer iki gelecek. O zaman şu ordinat da iki geldi. O zaman alan ne, alan ne demek? Taban uzunluk çarpı yükseklik bölü ikiden alanda ne gelecek? üç gelecek. Eğer ki parabollerin denklemi eşitlendiğinde oluşan yeni denklemin deltası sıfırdan küçük ise denklemin gerçel reel kökü yoktur. Yani iki parabol birbiriyle kesişmez. Şekil bir ve şekildeki, şekil ikideki grafikler bu durumu gösteriyor bize. Parabolleri kesişmediğine göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerin kümesini bulalım. Tamam. Şimdi hemen denklemleri bir yazalım. Parabollerin y, x kare artı yedi x eksi beş eşittir iki x kare artı m artı y pardon m artı yedi çarpı x artı y. Şimdi bu ifadeleri hemen şu tarafa çekelim. X kareyi bu tarafa alsak bir x kare kalır.
Ee, bu yedi x de bu tarafa eksi olarak geleceği için burada bir tane mx kalır. Eksi beş de buraya artı olarak geleceği için bakın burada on iki kaldı. Şimdi benim burada yapmam gereken nedir sadece? Deltasına bakmak. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Delta eşittir B kare eksi dört A C yazarsam. Bakın burada B dediğim M olacak. M'nin karesi eksi dört çarpı A çarpı C. İfadesine baktığımda bunun deltası ne olacak? Küçük olacak. Neden? Bakın parabolün birbirini kesmiyor. O zaman delta sıfırdan küçük olacak. Burası ne geldi şimdi? Baktığım zaman M kare eksi kırk sekiz sıfırdan küçük olacak. O zaman M burada ne olacak? Bakın M, M'nin karesi kırk sekizden küçük olacak. M'nin alabileceği tam sayı değerli kümesini bulalım. Bulalım. O zaman M burada ne olabilir mesela? Burada bakın e, dört versek on altı, beş versek yirmi beş, altı, otuz altı, yedi. Bakın eksi yediyi alamıyor ama eksi altıdan başlıyor değer almaya. Eksi beş buradan nereye kadar gelir? Eksi bire kadar gelir. Sıfırdan başlar. Bu nereye kadar gider? Bakın altıya kadar değer alabilir. Ve bu değerlerin dışında değer ne yapamaz? Alamaz. Fx eşittir ax kare artı b bir çarpı x artı c bir ve gx eşittir ax kare artı b iki çarpı x artı c iki parabollerin durumları incelenirken denklemler birbirlerine eşitlenince b bir eksi b iki çarpı x artı c bir eksi c iki eşittir sıfır oluyorsa bu iki parabol bir noktada kesişiyor demektir. Parabollerin kesiştiği noktanın koordinatları toplamını bulalım. Peki. Parabolleri bir yazalım. Burası x kare artı üç x artı beş. Birinci parabolümüz. İkinci parabolümüz x kare artı beş x artı üç. Bakın burada x kare birbirini ne yapar? Götürür. Her iki ifadeyi de sağ tarafa çektiğimde burada iki x kalır. beş de buraya eksi olarak geçer. Burada eksi iki kalır. İfadeyi sıfıra eşitlediğimde x buradan ne gelir? bir. Demek ki bu iki parabol, yani kolları yukarıda olan iki parabolün kesiştiği şurada bakın bir noktamız var. Tamam. Diğer nokta iki parabolün üzerinde olduğu için herhangi birine yerine yazarım. X gördüğüm yere bir yazarsam ne olur? F bir eşittir birin karesi artı üç çarpı bir artı beş. Buradan ne geldi? dokuz. Bakın demek ki bu A noktasının ordinatına ne geldi? dokuz geldi. Koordinatları toplamını soruyor. Koordinatları toplamında ne olacak? on olacak.